Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf, kabarmalara doymayan, pamuk gibi yumuşacık, nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay, herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak yoğurma kabımın içerisine bir paket instant kuru mayamı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık sütümü ekliyorum. 1 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. 4 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Şeker ve mayanın erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra mayanın aktive olabilmesi için üzerini temiz bir bezle kapatarak 15 dakika bekletiyorum. Mayam aktive olurken ben de bu arada unumu hazırlıyorum. Burası çok önemli. 6 su bardağı unla 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı tuzu karıştırıyorum. Lütfen sizler de bu önemli püf noktayı atlamadan tarifimi hazırlayın. Yediğiniz en lezzetli ve en yumuşak poğaça tariflerinden biri olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi mayam 15 dakikada güzel bir şekilde kabardı. Şimdi üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurta akı ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Malzemelerimi spatulamla karıştırdıktan sonra önceden hazırlamış olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ben unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Bu tarifte 6 su bardağı un kullandım. Unum için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Ununuzun miktarı kullanmış olduğunuz unun markasına ve kalitesine göre az da olsa değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Spatulamı hamurumun içinden çıkarttım ve üzerine 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu biraz toparladıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağımı ekledim. Tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamur elinize yapışıyor ama tereyağı hamura tamamen karıştıktan sonra hamur artık elinize kesinlikle yapışmayacaktır.
Hamurumu bu şekilde 5 dakika boyunca yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi hamur artık elime kesinlikle yapışmıyor. Ama oldukça da yumuşacık bir kıvamda. Hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar yoğurdum. Şimdi üzerini streç film ve temiz de bir bezle kapatarak oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamurunuzun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Benim hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için elimle toparlıyorum. Sizlerin de bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer hamur mayalandıktan sonra elinizle kısa bir süre yoğurmazsanız yaptığınız hamur işinden maya kokusu ve maya tadı alabilirsiniz. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve elimle yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra göz kararı büyüklükte kopartarak bezelerimi hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimi avuç içimde yuvarlıyorum. Toplamda 23 tane beze hazırladım. Hazırlamış olduğum bezelerimin üzerine bu şekilde bastırıyorum. Ben tarifimde süzme peynir kullandım. Dilerseniz sizler bu tarifi boş olarak da yapabilirsiniz. Boş olarak da çok lezzetli bir tarif oluyor. Şöyle yarım tatlı kaşığı olacak şekilde süzme peynirlerimden bezelerimin üzerine koyuyorum. Bezemi bu şekilde katlayarak kapatıyorum. Daha sonra da kenarlarını biraz şöyle şu şekilde uzattıktan sonra yumruğumu bastırıyorum. Peyniri iyice hamurla bütünleştiriyorum. Böylece poğaçamın şeklini vermiş oluyorum. Korkmayın, tepsi mayası aldığı zaman ve fırında piştiği zaman çok fazla kabaracaktır. Bu yüzden rahatça güçlü bir şekilde bastırabilirsiniz.
Bu arada poğaçalarımı hazırlarken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Sizlerin de tarifimi dikkatli bir şekilde izleyerek ve püf noktalarına uyarak mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Herkes ama herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Poğaçalarımın hepsini hazırladım ve altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Şimdi üzerini temiz bir bezle örterek tepsi mayasının gelmesi için bekletiyorum. Poğaçalarımı yarım saat beklettim ve güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi poğaçalarımın üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştım. Yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi poğaçalarımın üzerine dikkatli bir şekilde sürüyorum. Bu aşamada poğaçaların mayasını söndürmemek için dikkatli davranıyorum. Bu tarifte toplamda 23 tane poğaça hazırlamıştık. Kalan poğaçalarımı da başka bir tepsimde pişireceğim. Bu arada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Poğaçalarımı önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırınımda pişireceğim. Poğaçalarımın hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine biraz susam serpiştiriyorum. Dilerseniz sizler sade olarak da pişirebilirsiniz. Susamı serpiştirdikten sonra biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Susam ve çörek otumu da serpiştirdikten sonra poğaçalarımı pişirmek için fırınıma götürüyorum. Poğaçalarımın altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. İnanın böyle bir lezzet, böyle bir yumuşaklık yok. Tarifime garanti veriyorum. Ne kadar yumuşacık olduğunu sizlere hemen gösteriyorum. Elimle üzerine bastırdığımda tekrar eski formunu hızlı bir şekilde alıyor.
Hemen poğaçamı bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin dokusuna bakar mısınız? Kesinlikle hamurlaşma yok. Yumuşacık, gözenekli bir şekilde pişti. İçini ne kadar yansıtabiliyorum sizlere bilmiyorum ama gerçekten poğaçalarımız muhteşem oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.